Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlama çekiyoruz. Benim annem 2 günlük izin almıştı ama ablamın da dershanesi olduğu için bir günlük gidecek. Biz ilk başta İzmir planı düşünmüştük. Otele de gitmek istiyoruz. Yarın biz tatile gideceğiz arkadaşlar. Onu da vlogunu sizlere atacağım. Bütün anılarımı sizle paylaşacağım. Denizde, havuzda. Bütün anılarımı paylaşacağım. Bir gün valiz hazırlama vlog çekiyoruz. Yarın da otel vlog başlayacak.
Evet, şimdi 2 günlük bir tatilimiz var ama plansız. İlk başta İzmir'e gidecektik. Okul alışverişi vesaire, ablamlarla güzel anılar biriktirelim diye.
Evet, çok. Evet.
Sonrasında işte Kuşadası'nda arkadaşlarımız var. Onlar orada bir oteldeymiş. Biz de bakalım yarın bir gece kalma şansımız var.
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Çünkü ablanın dershanesi var, değil mi?
Biz oteli... Evet arkadaşlar biz oteli aradık. Yarın konuşacakmışız otelde. Aslında 2 gün kalmamız gerek ama biz bir gün kalacağız.
Evet. Evet, oteller 2 gece kabul ediyor.
Çünkü otelde yer yok ve 2 gün kalmamız gerek gitmek istiyorsak da.
Bakalım yarın artık şansımızı deneyeceğiz. Eğer bizi bir gece kabul ederlerse otele gideceğiz ve sizinle paylaşacağız.
Bakalım. O zaman valiz hazırlamaya başlayalım mı?
Olmazsa İzmir'e gidip Abonden'e gezeceğiz. Sonra bir yerlerde kalacağız, bakalım neresi olursa.
Evet. Cevap.
Onları da.
Arkadaşlar size İzmir'i gezdiririm.
Evet, şimdi Deren valizine neler koyacak bakalım.
İlk olarak
Yarınki giyeceğin kıyafet.
şunlar.
Şurada yarın giyinince yine çekeriz.
Allah gel.
Çantanın içini göster bize Deren'cim.
Tamam, bu çantam.
Yanına alacağın çantayı, evet.
Açıkmış zaten. Bir adet kol saati.
Hay, koluna takabilirsin.
<laughs> Bir adet şöyle göstereyim. Ayna.
Evet.
Kedi. Sarı sarı. Bir adet cüzdanım.
Evet.
Ama arkadaşlar içinde para yok.
Artık sen ödemeleri sen yapacaksın.
Arkadaşlar ama para varmış içinde. Benim de bir sürü param yok diyorum ben.
Evet, ödemeleri sen yapacaksın.
Bir tane de hacı yapmazımız var.
Bakayım.
Şöyle.
Evet. Neyden çıkmıştı o?
Annene de arkadaşlar çekmiştik ya size.
Watsons'tan almıştık. Nero'da değil mi? Açılışını yapmıştık. Hacı Yatmaz çıkmıştı Deren'e.
Bir tane de Nur var. Başka bir şey.
Ne var?
Ruj.
Ruj, nuş.
Sizin veren Nur.
Evet.
Bir tane de böyle arkadaşlar bir tane de şimdi çantamın dışına böyle bir tane pembe bir anahtarlık var.
Anahtarlığı da çok güzel. Evet.
Böyle ağaçlar var zaten önünde.
Evet. Kombinlerini zaten giyince görür arkadaşlar.
Evet.
Onları da yerleştirebilirsin.
Şöyle arkadaşlar bunun da içinde kilit varmış.
Bakayım.
Bunu ben koymadım. Geçen seneden kalmış galiba bunu aldığımızda.
Çantanın içinde kalmış.
Şimdi çantamı tekrar yerleştireyim. Evet arkadaşlar şimdi valizimi yerleştirdim kısaca. Arkadaşlar bu arada benim olmazsa olmazım Labubum. Arkadaşlar bakın burada buna anahtarlık taktım.
Aa, evet. Labubu da bizimle gezmeye gidecek değil mi Deren? Belki ona arkadaş buluruz.
Arkadaşlar Labubu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Labubu'yu ben denize soktum, gözlerine hiçbir şey olmadı. Yani sokabilirsiniz, kuruyor.
Biz hep onu dışarı çıkardığımızda, direkt geldiğimizde eve sirkeli suyla yıkıyoruz değil mi?
Deniz. Evet. Ben hep denizden çıkınca zaten sabunla hep yıkıyorum Labubu'yu.
Çünkü sürekli oynadığımız için mikrop. Evet, tüylü olduğu için mikrop barındırır.
Bakın arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor. Zaten kuruyor hemen.
Evet, çok da güzel bence. En güzeli sana çıktı değil mi Deren?
Arkadaşlar gizemli hiç kimse bulamıyor.
Ay korkunç da ama. <laughs> Çok yakın bakınca korkuyorum. <gasps> Evet.
Arkadaşlar şimdi diğer çanta geçelim. Bir adet toka kutumuz. Şimdi bunu da gezdireyim sizlere. Bu arada hepsi benim.
Tokalarını mı koydun ona?
Hı?
Bakalım. Öyle kısaca şurada tokalarımız var.
Şöyle kısaca şöyle.
Diğer çantana da bakalım hızlı bir şekilde.
Hemen. Makyaj çantamı.
Evet.
Açalım hemen hızlı.
Bakalım Deren neler koymuş.
Yine bir tane daha ayna koyduk.
Yine. Evet, şöyle tarağımız.
Bunu ablam koymuş. Bunu biz anne kız takacağız arkadaşlar.
Büyük tarağını almışsın Deren. Aa evet, yarın sabah takalım bunu o zaman. Anne kız.
Arkadaşlar bakın.
Deren sen kırmızı mı?
Evet ben kırmızı.
Neymiş bu? Ateş ve suymuş Deren.
Ben su olayım.
Birbirini tamamlayan insanlar için söylenen bir söz.
Evet arkadaşlar bakın benim de bu alnım fırçam.
Evet.
Bunların arkadaşlar.
Sen ateş, ben su mu olacağım?
Evet.
Ben iki tane ayna koymuşum, hiç fark etmedim.
Tamam. O zaman artık kapanışa geçelim. Yarın sabah da hazırlanırken tatil videomuzu arkadaşlarımızla paylaşacağız ve anı olarak kalacak bizim YouTube kanalımızda.
Çantamda da var. He, bunda da arkadaşlar derin eşyalarım var. Bak bir şöyle bunu da kısaca gösterelim şöyle.
Evet, biz bu videoyu çekerken çok keyif alıyoruz. Abone olur, Deren Deren'i desteklerseniz hepinizi çok çok seviyoruz. Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar durun.
Sen yap, ben yapamadım.
Arkadaşlar durun.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Kombinimi de göstermeden bence olmaz. Yoksa yarın mı gösterelim?
Yarın gösterelim artık.
Sürpriz olsun evet. Ve ufaktan çek anne.
Evet, hadi bakalım.
Hemen çek, hemen çek, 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 çek.
Şöyle, tamam, hemen çekelim.
Evet arkadaşlar, ben video arkasında bunu unutmuşum.
Kurbağa tacın. Yarın mı takacaksın onu?
Evet, bunu da göster.
<laughs> Tamam.
O zaman arkadaşlar kapanışa geçelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Tatil vlogumu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bu videodan sonra direkt gelecek. Görüşürüz.